Seçiyor yani, o güçlü bir kız yani. Savaşçı bir kız.
Rakiplerini seçiyor. Daha hızlı diyor.
Aynen.
Çevik mi?
Çevik, çok çevik. Parkurlarda çok iyi.
Gifted.
Aurası var diyeyim ben sana.
Ya yani gifted diye bir şey var.
Evet.
Bazı insanlar böyle özeldir.
Aynen. Evet.
Nisa öyle biri.
Nisa. Ben bu kızın gerçekten çok başarılı olduğunu kendi senesinde de görmüştüm, bu sene de gördüm.
Nisa'da bir hırs var. Bir yani azim var.
Neden Nisa?
Çünkü Nisa yani çok emekçi bir kız yani. Hani Nisa olmazsa olmaz. Orayı bence Nisa kazanacak.
Nisa, Nisa da kaçırdı. Kaçırmadı. Bir daha gel bir. Nisa! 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 Son bir. Nisa! Düşürdü. Nisa bir. Nisa!